2021'e ilk senle giriyorum. Maviş, aşkım, Ebruş'um, 3 katlı maskem, avokadolu şampuanım Ebru Şallı, şahane maskem, bir çikolatam var, bitki çayım var. Seni çok seviyorum. Dikkat et kendine. Aşığım kendime. Aşığım kendime. Bakar mısınız? Her bedenini yaptırdım. Bak mediumlar yaptırdım. Small'lar yaptırdım. Gecesiyle gündüzü aşığım kendime. Şuna bak, bunu da gece bir yere giderken giyerim. Tabii ruh hastası diyebilirsiniz, istediğinizi söyleyebilirsiniz. Seviyorum kendimi. Ben bir yere gitmiyorum, buradayım.
Hı hı.
Dönüyor değil mi kırmızı?
Evet.
Ay bakar mısınız güzelliğime ya? Baksanıza, burada da ben varım. Burada da ben varım. Takip et beni.
Tamam.
Arkadan çek çek. Olay mı ya? <laughs> Tamam kapat, deli diyecekler.
Çok güzel.
Alev alev buram buram ultra mis evinin içinde böyle bir beyaz sabun. Allah'ım neredeyim ben, rüyada mıyım, hayal mi görüyorum demek istiyorsanız ve kalıcı bir koku istiyorsanız bitkisel kendi markam, annem istedi diye yaptım. Annem aşık çünkü beyaz sabun kokusuna. Ben de beyaz sabun kokusuyla büyüdüğüm için kızım böyle böyle dedi yazın. 8 ay içerisinde şahane ultra mis. Bu arada bitkisel. Ne çocuğunuza ne evcil hayvanınıza ne kendinize asla zarar vermeyen muhteşem bir marka. Çok güzel insanlarla tanıştım. Bu Ultra Mis markasını kurarken gerçekten çok kaliteli insanlarla tanıştım. Muhteşem üreticilerle tanıştım. O yüzden inanılmaz mutluyum. Yeni yeni insanlar bünyemize girecek. Süper istihdamlar sağlayacağız. Çok da güzel tüm süper marketlerde olacak. Evinizde buram buram bir koku istiyorsanız eğer bu Instagram adresinden alabilirsiniz. Link koyarım, kapıda ödemeyle alabilirsiniz. Alev alev buram buram Ultra Mis beyaz sabun söyleyeyim.
Benden azıcık aşk kaldıysa harcama onu sakın. Ne yapma lazım olur yine sen. Akıllanınca bence beni bu kadar unutturma.
Bana burada deli diyenlerinize sesleniyorum. Hani diyorsunuz ya kendi tişörtlerini falan giyiyor falan, hani böyle baskılı. Sizin tişörtlerinizi giyseydim, yani sizin yüzünüzü mü koysaydım? Niye benim enerjimi düşürmeye çalışıyor? Düşüremezsiniz. O yüzden hiç boşuna bu toplara girmeyin. Seviyorum, kocamınkini de giyebilirim. Yarın öbür gün evlatlarım olur. Allah'ım inşallah, yemin ediyorum ya.
<laughs> Onlarınkini giyebilirim. Olabilir, olabilir. Siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. Kendinizi eğlendirebilirsiniz. Bir kadının yaşı yoktur. Kadın kendine her zaman bakmak zorunda. Ne yapayım? Yeri geliyor evde ben bir kanaviçe mi yapsam dediğim günler bile oluyor yani. O da olabilir. Ama şu an ruhum, bedenim bunu istiyor. Seviyorum kendime. O yüzden sizin tişörtleriniz bir tişörtler. Siz de aynısını yapın. Ne yapayım? Hiç. Öpüyorum aşkım. Modumu düşürmeye çalışma kız. Sakın ne olur, günah. Günah annem, ölümlü dünya. Bir gün hepimiz bir gün gideceğiz biliyorsun. Evet, bu arada akşam canlı yayınım var. Sakın kaçırmayın. Sevgili Dilara ile birlikte. Dilara Kıbrıs'ta yaşıyor. Mor Koltuk'ta muhteşem sorular var. Selin Beauty, birçok şeyi konuşacağız. Kozmetiği konuşacağız. Aklınıza ne geliyorsa her şeyi konuşacağız. Dilara'cığım akşam görüşürüz. Allah'ım ne kadar güzel bir şey. Ya Rabbim, en yakın arkadaşım. Hem sen Ultramis'te de çalış.
Aşkım her gün siliyorum biliyorsun.
Niye her gün siliyorsun ki?
Bağımlılık yaptı, kokusu o kadar güzel ki mis gibi beyaz sabun kokuyor. Şimdi bu salonu ben sildim, arka odaları sen sileceksin biliyorsun.
Tabii değil mi? Ya bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten kendi markamız diye söylemiyorum ama eviniz tüm gün alev alev, buram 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 beyaz sabun koksun istiyorsanız bu sayfayı yukarı kaydırarak alabilir. Kız bir bunu ben girmiştim biraz önce. Niye tekrardan girdim senin yüzünden? Kapıda ödemeyle alabilirsiniz. İleride tüm süpermarketlerde, Trendyol'da da olacak. Şu an sadece stoklarda size problem yaşamamak için kendi sitemizden veriyoruz. Gerçekten çok da güzel olmuş. Doğru bir işe yatırım yaptığım için kendimi gerçekten annemi çok burada teşekkür ediyorum. Siz de alev alev buram buram istiyorsanız eviniz beyaz sabun koksun. O da kokusu da var bu arada, hediye de ettiklerimiz de var. Sayfayı yukarı kaydır. Mis değil, ultra mis. Söyle Sarp.
Ultra mis.
Ultra mis. Eviniz bembeyaz sabun kokusu. Yukarı kaydırın, alın, hak vereceksiniz. Ben asla boş konuşmam.
Aşık olarak kullandığım sevgili Selin Ciğerci'nin markası Selin Beauty'nin BB kreminden hemen sonra hızlı bir geçiş yapıyorum 2021'de bronzerlar ve allıklara. Ve
Muhteşem bir haberle karşınızdayım. 2021'in ilk günlerinde süper hediyelerle karşınızdayım. Sevgili arkadaşım, bakar mısınız? Çağrı Taner, bu nasıl büyük bir çekiliş ve teknolojik ürünler. Yapmanız gerekenler Çağrı Taner'in sayfasına girip sponsorları takip etmek ve son postunun altına iki arkadaşınızı etiketlemek. Hepinize güzel bir yıl diliyorum. Bakar mısınız şunların güzelliğine ve teknolojik ürünler var. 3 tane araba. Hoşçakalın. Çağrı'cığım kocaman öpüyorum, tüm sponsorlara başarılar.
Dönüyor değil mi kırmızı?
Evet.
Ay bakar mısınız güzelliğime ya? Baksanıza burada da ben varım. Burada da ben varım. Takip et beni.
Tamam.
Arkadan çek çek. Olay mı ya? <laughs> Tamam kapat dedi diyecekler. Alev alev buram buram ultra mis evinin içinde böyle bir beyaz sabun. Allah'ım neredeyim ben, rüyada mıyım, hayal mi görüyorum demek istiyorsanız ve kalıcı bir koku istiyorsanız bitkisel kendi markam, annem istedi diye yaptım. Annem aşık çünkü beyaz sabun kokusuna. Ben de beyaz sabun kokusuyla büyüdüğüm için kızım böyle böyle dedi yazın. 8 ay içerisinde şahane ultra mis. Bu arada bitkisel. Ne çocuğunuza ne evcil hayvanınıza ne kendinize asla zarar vermeyen muhteşem bir marka. Çok güzel insanlarla tanıştım bu Ultra Mis markasını kurarken gerçekten çok kaliteli insanlarla tanıştım. Muhteşem üreticilerle tanıştım. O yüzden inanılmaz mutluyum. Yeni yeni insanlar bünyemize girecek. Süper istihdamlar sağlayacağız. Çok da güzel tüm süpermarketlerde olacak. Evinizde buram buram bir koku istiyorsanız eğer bu Instagram adresinden alabilirsiniz. Link koyarım, kapıda ödemeyle alabilirsiniz. Alev alev buram buram Ultra Mis beyaz sabun söyleyeyim.
Benden azıcık aşk kaldıysa harcama onu sakın. Yapma, lazım olur yine sen. Akıllanınca bence beni bu kadar unutturma.
Bana burada deli diyenlerinize sesleniyorum. Hani diyorsunuz ya kendi tişörtlerini falan giyiyor falan, hani böyle baskılı. Sizin tişörtlerinizi giyseydim, yani sizin yüzünüzü mü koysaydım? Niye benim enerjimi düşürmeye çalışıyor? Düşüremezsiniz. O yüzden hiç